Gene takip ufak çaplı da olsa var. Yani dolayısıyla bunlar sonra ne oldular? Böyle oldular işte. Yani bir işsiz ve şey altında. Siyasete dönen de sonra olacak. Milli Kalkınma Partisi'nin kurucusudur Hüseyin Avni Ulaş. Bir ayda anlaşamıyor, ayrılıyor, gidiyor. O da acayip bir parti. Kuzu Partisi diye bilinen meşhur parti.
Erol Katırcıoğlu. Şimdi bu polis takibi falan gibi meselelere geldik. Benim de merak ettiğim İttihat Terakki mensuplarına ne oldu? Çünkü ben mesela bir çalışmada 29 yıl itibariyle baktığımızda bazı İttihat Terakki unsurları şirketlerin yönetim kurulunda üyelikleri devam etmiş. Peki bu benzer bir takip muhaliflerle ilgili olarak 26'da suikast davasından sonra kurtulan İttihatçı ne oldu onlar ve onlar herhangi bir şekilde takibe uğradılar mı veya siyasi hayatları sona erdi mi?
Tamam, şimdi İttihatçılarla ilgili artık şeydir.
Tamam.
Yani 1926 İzmir suikastı davalarında yani o geriye kalan en önemli kadroların idam cezasına çarptırıldığını ve asıldıklarını biliyoruz. Yani işte bir de Abdülkadir gibi, Kadir Bey gibi Ankara valisi işte şey yapan, Kara Kemal gibi intihar edenler de var. Ya bu kadro tasfiye. Geriye aslında artık İttihat Terakki'den kalma ve Mustafa Kemal'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi altında olmayan kişi sayısı epeyce yok gibi bir şey. Mesela bunlardan en sona kalanlardan birisi Barutçu'dur. Faik Ahmet Barutçu ve Ahmet Barutçu bu Trabzon muhalefeti. Onlar hani Enver Paşa'yı getirmeye çalışan Kurtuluş Savaşı sırasında getirmeye çalışan ekip. Onlar da 39'da barışıyor. Ama onların takibine dair benim elimdeki şeylerde, belgelerde onlarla ilgili bir takip şeyi yok. Yani esas olarak bende o yani ikinci grup ve terakkiperver kadroları ile ilgili takipler var. Şeyi falan var. Yani bunun dosya numarası Cumhuriyet Arşivinde hangi numarada kayıtlı vesaire falan. Yani Cumhurbaşkanlığı Arşivinde pardon. Bütün bu kayıtlar var. Yani bir şeklini bulup bunların o dosyanın tamamını oradan almak lazım. Çünkü şey listeleri var. Takip edilen kişilere tamamının listeleri falan var. Oradan çıkabilir. Evet. Ama elimde yok o. Bilmiyorum. Yani sadece bu kişilerle ilgili takipler var. Onları bilmiyorum. Yani belki orada arşivde vardır. Ama yani İttihatçılık meselesi aslında 1926 yargılamalarıyla bitiyor. Geriye kalan barutçularla da 39'da milletvekili yapılarak o mesele çözülüyor.
Faik Akçay. Hocam birkaç tane sorum olacak.
Bir tanesi, şimdi bir araştırma sırasında rastlamıştım. İttihat Terakki Babıali baskınını yaptığı akşam ilk işlerinden birisi Cağaloğlu hamamının arkadan bir delik açarak belgeleri yakmak olmuş. Bunu ben bir kaynaktan okudum. Bunun birinci nedeni kendi aralarında kim kimi kamazladı falan, onlar ortaya çıkmasın diye. O kaynaktaki şey. Bir bu, böyle bir şey var mı? İki, şimdi en azından benim aydınlanamadığım, kafamda sorduğum bir soru var. Cumhuriyet Türkiye'sinde uygulanan politikalar değil de ikinci ve üçüncü grubun önerdiği politikalar olsa idi, Türkiye acaba daha mı ileride, daha mı geride? Biz bugün bu tıkanıklığı yaşıyor muyduk? Bir